Arkadaşlar lavaşımızı yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi hamurumuz için bir buçuk kilo un kullanıyorum ben. Unumu şimdiden yoğurma kabımın içerisine aldım. iki paket kuru maya kullanıyorum ama yaş maya kullanacaksanız bir paket yeterli. Şimdi mayamın içerisine ılık suyumu alıyorum. Şöyle bir köşede mayam kendi kendine yavaştan aktifleşsin. iki yemek kaşığı kadar da şekerimi ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bunu kenarda bekletelim. Mayamız erisin. Hamurumuzun ortasını küçük bir havuz açıyoruz şöyle. Ilık suda şekerle beraber eritmiş olduğumuz mayamızı içerisine alıyoruz. Şimdi bu arada bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su. Şimdi biraz yoğurayım. Yoğurmaya başlıyoruz. Eğer gerekirse bir bardak daha su kullanabilirim. Şimdi bu aşamada tuzumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Böyle elimi biraz yağlıyorum. Bu yağımla beraber hamurumuzu düzeltiyorum. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi ağzını plastik bir kapakla kapatıyorum. Yoğurma kabımın kendi kapağı. Hamurumuz kabardı.
Şöyle göstereyim size. Çok güzel. Şimdi önce şöyle hamurlarımızı, bezelerimizi koyacağımız tepsimizi birazcık unluyoruz. Şöyle elimi yine yağlıyorum. Böyle iri iri hamurlarımı bezelere böldüm. Şimdi şöyle yüzlerini birazcık elimle yağlıyorum. Kurumasın diye. Bunları da yağlıyorum ki üzerine şimdi ben bir poşet açacağım. Poşete yapışmasın diye. İster hamurları hep açıp bitirin. Hepsini birden pişirin. İsterseniz böyle teker teker açıp pişirebilirsiniz. Ama fazla unlamıyoruz. Arkadaşlar, lavaşın hamuru kadar pişirmesi de önemlidir. Açarken fazla un kullanmayacaksınız. Bir de yufkamızı ilk koyduğumuz zaman böyle birazcık kabarmaya başlayınca hemen çeviriyoruz. Lavaşlarımızı çevire çevire yavaş yavaş pişiriyoruz. Sakın sacın üzerinde lavaşınızı kurutmayın. Lavaş eğer sacın üzerinde kurursa zaten lavaş güzel olmaz. Soğuduktan sonra da parçalanır. Ama böyle çevire çevire pişirdiğiniz zaman Arkadaşlar lavaşlarımızı pişirdik. O kadar yumuşak, o kadar lezzetli bir lavaş oldu ki inanın günlerce bayatlamaz, kurumaz. Böyle yumuşaklığını dondurucuda da saklayabilirsiniz. Tantuni, ciğer kavurması, dürüm, kebap, her türlü kullanabilirsiniz. Böyle yumuşacık. Hiçbir zaman yumuşaklığını da kaybetmez. Dondurucudan da çıkaracağınız zaman şöyle iki saat, üç saat önceden çıkarın. Kendi kendine açılır. Aynı ilk günkü gibi yumuşacık lavaşınız olur. Ben de size tavsiye yapın, dondurucularınıza doldurun. Gerektiği zaman çıkarın, kullanın. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın.